Çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli rektörüm, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Trabzon Sanayi ve Ticaret Odası Meclis Başkanım, çok değerli iş insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu ödülü sizlerin huzurunda almak bizi son derece gururlandırmış oldu. Bu anlamda emeği geçen Karadeniz Haberci Dergisi imtiyaz sahibi Figen Çakma ve aynı zamanda çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Burada hem ödül alma anlamında hem de tanışma anlamında bir arada olmak son derece mutluluk verici diye düşünüyorum. Bu ödülü almamda emeği geçen firma çalışanlarıma ve bütün ülkemizin etrafındaki bayilerimize sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.